Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Topladığım kareleri beğeneceğinize eminim, sizlere özel olarak topladım. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz. Videolarımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda mutlaka görüşelim. Hepinizi çok seviyorum de izleyicilerim.